Tekrardan herkese merhabalar. Bugün sizlere Co-op Dungeon'lardan Cave of Desperation'ın mekaniklerinden bahsedeceğim. Daha doğrusu Cave of Desperation'ın en son boss'unun mekaniklerinden bahsedeceğim. Aslında 20 ve 30 level zindanları için de bir video yapmayı planlıyordum. Ancak benim bulunduğum sunucuda şu an bu zindanlar yapılmıyor ki zaten bu zindanları ilerleyen dönemlerde gelişmiş hallerinde yapacağınız için o videolarda bahsedeceğim. Şimdi Cave of Desperation'a girebilmek için minimum combat power'ımızın 1200 olması lazım. Buradan istersek party matchmaking ile istersek de party board üzerinden herhangi bir gücümüzün yettiği herhangi bir zindana girip, partiye girip zindana katılıp sağlayabiliriz. Genel olarak güzel bir zindan ancak mekanikler açısından birazcıkın ne olduğu belirsiz bir zindan olduğu için bununla ilgili bir video hazırlamak istedim. Şimdiden iyi seyirler. Dediğim gibi sadece son boss Lacune'un, yani şurada görmüş olduğunuz şu yaratığın mekaniklerinden bahsedeceğim. Herkese iyi seyirler diliyorum tekrardan.
Şimdi son boss'umuza geldik zindanda ve bu boss'la ilgili sizlere şimdi bilgiler vereceğim. Bu boss arkadaşlar birincisi sağlam vuruyor. Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. Sağlam vurduğu için de özellikle eğer ki tank değilseniz boss'tan hasar almamaya çalışmanız sizin için büyük bir artı olur. İkinci olarak mutlaka ama mutlaka boss'un arkasında durmaya özen gösterin. Eğer ki tanksanız mutlaka boss'un yüzünü takım arkadaşlarınızdan çevirin. Çünkü boss'un bazı skill'leri alan vuruyor ve boss'un önünde olduğunuzda doğrudan hasar alabiliyorsunuz. Şimdi bu boss ile ilgili sizlere bahsetmek istediğim ilk ve en önemli mekanik kırmızı halka veya kırmızı duman mekaniği. Boss belli zamanlarda haritanın bir noktasında kırmızı bir bölgeyi işaretleyecek ve siz ve ekibinizin yapması gereken şey ise bu bölgede toplanmak olacak. Bu bölgeye geldikten sonra yerden bir platform yükselecek ve boss'un küresel saldırısından da kurtulabileceksiniz. Unutmayın, eğer ki bu mekaniği yapamazsanız zeminde yer alan herkes boss'tan tek yiyecektir. Eğer ki kırmızı alana zamanında ulaşamazsanız boss arenasının etrafındaki 3 platformdan birinin üstüne çıkıp bu mekanikten sağ kurtulabilirsiniz.
Şimdi gelelim Gem Ant mekaniğine. Bu kırmızı duman mekaniğinden hemen sonra boss arenasının çevresindeki 3 platformdan birinde Gem Ant spawn olacak. Bu mob genel moblardan çok daha fazla vurduğu için ekip olarak bu mobu öldürmek ilk önceliğiniz olmalı. Ve son mekanik. Boss'un canı %50'nin altına indiğinde rastgele olarak bazı oyuncuların üstüne patlayan larvalar atacak. Burada larvası olan oyuncuların larvası olmayan oyuncuların içinden geçip larvaları yok etmesi lazım. Bu mekanik aynı zamanda başka bir boss tarafından da kullanılır. Bunu da belirtmiş olalım. Eğer ki ekibiniz ve siz tüm mekanikleri eksiksiz şekilde yerine getirdiyseniz boss'u rahatlıkla kesecek ve ödülünüzü alabileceksiniz. Bir başka bilgi videosunda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.